Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine kapattığım fincanımla karşınızdayım. Umarım böyle güzel bir kahve falı olur. Ben teşekkürlerimi yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olan izleyenlerime iletmek istiyorum. İyi ki varsınız canlarım, iyi ki kanalımdasınız. Hadi bakalım siz değerli izleyenlerim niyetine kapattığım fincanımızda bugün sizlere neler söyleyecek fincanımız. Şöyle bir açalım. Fincanınız arkadaşlar. Neye niyet tuttuysanız şöyle bir gözyaşıdan sonra gerçekleşecek arkadaşlar. Kavuşmak istediğiniz biri var ama biraz duyarsız. Şöyle bir gösterelim. Fincanınız arkadaşlar, falınız. Buradaki gördüğüm telveleri yorumlayacağım. Biraz moraliniz bozuk ama yavaş yavaş yükselecek arkadaşlar. Kendinizi böyle kanıtlayacağınız bir fırsat elinize geçebilir. Lütfen bunu değerlendirin. İnsanlara karşı böyle biraz kafanız önünüzde ama kafanız dimdik yürüyeceğiniz günler yakında. Sizi seven kişiler çok fazla. Böyle sevilip sayılan bir karakteriniz var. Biraz böyle sanki öfkenize hakim olamadığınız durumlar olmuş ama sizi böyle çileden çıkarmışlar. Şöyle bir hayırseversiniz, gönlünüz çok iyi, kalbiniz çok temiz, fincanınız bunu söylüyor bana arkadaşlar. Ama bakın bir yılan var, böyle sizi hiç bırakmıyor bakın. Yılanı görüyor musunuz? Çok net bir şekilde görünüyor. Sizi hiç rahat bırakmıyor. Çok hareketli bir döneme, bir sürece gireceksiniz. Çok hızlı, yoğun bir döneme gireceksiniz. Dinlenmeye çok ihtiyacınız var. Şöyle bir hızlı bir şekilde çalışacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kendi halinizde kalıp böyle bir kafa dinlemeye çalışıyorsunuz. Buna çok ihtiyacınız var. Böyle bir kafamı dinleyeyim diyeceksiniz. Kafanızı dinlemek isteyeceksiniz. İlişkinizde çok fedakarlı ve anlayışlı ve tutumlusunuz arkadaşlar. Ama böyle karşı taraf size aynı anlayışı göstermiyor. Sanki biraz böyle duyarsız gibi ya. Beğenmedim ben bu kişinin karakterini. Güzel temiz niyetiniz var ama biraz zamana ihtiyacınız da var. Bir çözülmesi gereken bir konu var. Bunu çözeceksiniz. Bir yere katılacaksınız arkadaşlar böyle. Farklı farklı böyle bir görüşme yapacağınız bir yere katılacaksınız. Ama bu katıldığınız her neyse size çok iyi gelecek. Şöyle sizin için Sizin için, yani sizin kendinizi geliştirmeniz için olabilir ya da sizi böyle size iyi gelecek bir yer arkadaşlar. Beklediğiniz haberler var. Böyle önerilere açıksınız, fikirlere, yeniliklere açıksınız. Zaten böyle size yenilik katacak ortamlara gireceksiniz. Bunları iyi değerlendirin arkadaşlar. Önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak. Bunları lütfen ama lütfen iyi değerlendirin. İnsanın şans kapıları her zaman açılmaz ama sizinkisi açılacak. Sıkıntı ettiğiniz bayağıdır böyle uzayan bir sıkıntıyı çekiyorsunuz. Ama bu sıkıntıyı böyle tamamen üzerinizden kaldıracaksınız. Dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Şöyle birisi var, arasam mı aramasam mı diye kara kara düşünüyor. Şöyle bir saç başla böyle kendinizde böyle ufak tefek değişiklikler mi yapıyorsunuz? Eller durmuş arkadaşlar ama böyle el mahareti isteyen bir değişik mi bilemedim. Ya da el maharetiyle kaynaklı bir şey, onu da bilemedim. Ya da ellerinizde mi bir bakım yaptıracaksınız, onu da bilemedim ama burada böyle görünüyor siz değerli izleyenlerim. Tabağımıza biraz bakalım. Çok güzel bir davetiniz var arkadaşlar. Çok güzel bir davete katılacaksınız. Şöyle biraz tabağımıza bakalım. Şöyle bir niyetinize bakalım. Durmuş, görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz niyetinizle ilgili biraz beklemeniz, sabır etmeniz gerekiyor. 3 kişi sizinle çok uğraşıyor arkadaşlar. İkisinin yaşları birbirine yakın ama diğerinin biraz yaşça büyük gibi görünüyor. Biraz sabrettiğiniz konularda sabrınızı taşıran durumlar da olmuş. Siz ne kadar sabrettikçe onlar böyle sabretmenizi bile kıskanıyor. Bir kağıt parçası var arkadaşlar. Bu kağıt parçası böyle sizi çok üzmüş, çok yıpratmış. Geçmişteki kişiyle alakalı bazı sıkıntılarınız var. Bu kişi böyle bir tekrar karşınıza çıkacak siz değerli izleyenlerim. Sizin böyle sanki mutlu olmanızı istemiyor. Sizi huzursuz ediyor. Sizi böyle bir yarı yolda bırakmış gitmiş ama siz bu kişiye böyle bir kısasa kısas yapacaksınız. Umursamayacaksınız. Ne kadar kötülük yaparsa yapsın hiç iplemeyeceksiniz. Daldan dala atlayan bir erkek var. Biraz ayran gönüllü. Birkaç kişiyi birden idare ediyor. Çok güzel böyle atlayışlarda bulunuyor ama bir konuda patlak verecek arkadaşlar. Önünüze kocaman bir örümcek ağı çıkmış. Hem de büyük büyük bir örümcek ağı. Bu örümcek ağlarını geçe geçe zorlanacaksınız ama Aralık bir kapınız durmuş arkadaşlar. Bu aralık kapıdan geçeceksiniz. Şöyle bir iki vakte kadar, 2 gün, 2 hafta, 2 ay olur. O kapıdan içeriye bir giriyorsunuz kısmetinize doğru. Geleceğinize doğru giriyorsunuz. Rabbim böyle yardım edecek arkadaşlar. Arkanızda böyle bir yüce güç var. Sizi tercih edecek. Kalbiniz çok güzel, tertemiz. Birine gücünü göstereceksiniz. Rabbimin izniyle böyle ilahi gücün sayesinde şansınız yaver gidecek. Elinize böyle demin de bir kağıt parçası geçecek demiştim ya. Bu kağıt parçası da böyle aslında sizi çok üzmüş. Bunu böyle bir yırtıp atın arkadaşlar. Sizin için daha hayırlısı olacak. Burada gününü gün eden biri var. Gününü gün ediyor. Sıkıntıyı, stresi siz çekiyorsunuz. Bütün sıkıntı, stres sizin sırtınızda. Ama o hiç o sıkıntıdan, stresten umursamayan biri var ama bu kişi sıkıntıya düşecek. Burada çok büyük bir ağaç var arkadaşlar. Çınar mı desem böyle ama meyve veren bir ağaç değil arkadaşlar. Siz sanki böyle köklü bir işe gireceksiniz ya da bir kısmetiniz açılacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hani meyve veren olsa hani diyeceğim çoluk çocuğa karışabilirsiniz ya da rızk nasip toplayabilirsiniz ama bu daha bir köklü bir iş. Sürekli telefonunuza mı bakıyorsunuz? Böyle bir yerlerden bir haber mi bekliyorsunuz? Sürekli böyle gözünüz telefonda. Size mesaj geliyor olabilir ama hani beklediğiniz bir kişi var. Ondan mesaj bekliyorsunuz ama onun haricinde herkes size yazıyor. Herkes sizi arıyor ama ondan bir türlü gelmiyor. Arayacak mı? Mesaj atacak mı? Bu kadar kendinizi çok yormayın. Stres, sıkıntı birikmiş sizde. Bundan bir an önce bir kurtulmanız lazım. Çok sıkıntılı ve strese girmişsiniz bu konudan dolayı. Birini seviyorsunuz, aşıksınız. Bu kişiyi böyle artık sevmeyeceksiniz. Vazgeçiyorsunuz. Benim vaktim, zamanım boşa gidiyor diyeceksiniz. Vazgeçeceksiniz. Evet, vazgeçeceksiniz bu kişiden. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Üzüldüğünüz, kafaya taktığınız birkaç konu var. Bu konudan kurtulacaksınız ama biraz daha güçlenmeniz lazım. Bu konudan kurtulabilmeniz için biraz daha güçlenmeniz lazım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Rabbim o gücü verir sizlere. Biri sizinle uğraşıyor.
Sizi böyle sıkıntı, stres veriyor ama bu kişiyi bence silin hayatınızdan ki sıkıntı ve stres artık vermesin. Size de yazık. O kadar çok sizi yıpratıyor, o kadar çok üzüyor ki siz bu kişiyi hayatınızdan çıkardıktan sonra ferah ereceksiniz. Bu sefer böyle zafer sizin olacak. Bir rahatlayacaksınız. Çünkü bir gün üzüleceksiniz, iki gün üzüleceksiniz, üçüncü gün üzülmeyeceksiniz. Belki düzeltir kendini ama pek düzeltecek gibi durmuyor. Bu kişi biraz menfaati doğrultusunda yaşıyor. Şöyle 30-35 yaşlarında bir erkek var burada. Bu erkek sizin önünüzü kitlemiş sanki. Kısmetinizi mi kitlemiş? Bu erkek kim acaba? Böyle sizin düşünün taşının ama sizin böyle önünüzü kitlemiş. Bu erkeği bir çözmeniz lazım. Bir dur demeniz lazım. Ellerim her yerim kahve oldu arkadaşlar. Gündüz böyle kahve bakımlarımız oldu. Tabakları bakımlarımız. Şöyle bir bakıyorum. Önünüzde çok güzel çiçekler, böcekler var arkadaşlar. Yani böyle çok güzel rengarenk bir döneme geçeceksiniz. Şu an böyle bakın biraz bir tarafınız hareketli ama o hareketli süreç böyle sakinliğe, huzura, feraha bırakacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sizleri çok seviyorum. Bu arada tabak falı izleyen, aman bir konuşamadım arkadaşlar ya. Çok konuştum bugün, ondan olmasa gerek. Tabak falı isteyen izleyenlerim bu videonun altına yazabilir mi? Bu arada böyle nazarla alakalı ritüelimiz de olacak. Bakalım tabak falı da istiyorsa aynı gün ikisini bari gerçekleştirelim ki böyle izlemeye değer bir video olsun. İzlemek isteyen izleyenlerim videonun altına izlemek istiyorum yazarsa beni çok mutlu eder. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.